Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu fermuar üzerinden başlayarak yapılan modeli paylaşmak istiyorum. Pratik bir şekilde daha sonra fermuar dikmekle uğraşmayıp en başta fermuar üzerinden örgüye başlayarak devam etme şeklinde. Mutlaka görmüşsünüzdür, değişik şekilleri var. Ben de gördüm. Fakat şimdi birçoğunda normalde fermuarın kumaşına daha ince bir tığla ilmekler çıkarıp ilk sırayı ilmek haline getirip daha sonra normal tığla örgüye geçiliyor. Fakat şunu düşündüm, daha pratik olsa tığ kumaşa girip çıkması çok zor. Özellikle de kalın iplerde o yöntemi kullanamayız. Ve diyelim ki fermuar bozuldu. O zaman değiştiremeyiz. Çünkü fermuarın üzerine örmüş oluyoruz ilk sıramızı. Ama benim yaptığım bu şekilde fermuar da bozulsa hiç sorunsuz değiştirebilirsiniz. Şu şekilde bakın, fermuar boşta duruyor. Sadece diktim. İlk sırayı ördükten sonra video aşamasında göreceksiniz. Çok kolay ve basit bir şekilde hemen ilk sıramızı örüp fermuara monte edip daha sonra örgümüze devam ediyoruz. Bu şekilde dediğim gibi fermuar bozulursa da kolayca değişebiliriz. Bu şekilde ilk sırayı yaparken de zorlanmıyoruz. Fermuarın kumaşına girip çıkmak zor çünkü. O yüzden her türlü ipte bu tekniği kullanabilirsiniz. Hem kolay hem güzel görünüyor, düzgün. Evet, dilerseniz yapımına geçelim. Evet, şimdi zincir çekerek başlıyorum. Tam şu uzunlukta olacak önce. Sonra çevirip böyle çevresini dönecek kadar zincir çekiyoruz.
Şu şekilde getirip ölçüyorum. Örgü örerken biraz esneyeceği için, uzayacağı için şurayı biraz bu taraftan başlıyorum. Tam ucundan şöyle. Çünkü bütün öreceğimiz için aşmasın. Sonra bunun önünden böyle çeviriyorum. Tam şuradan tutup bu kenara iki zincir bırakıyorum. Bakın fazla değil. Çünkü çok geniş olmasını istemiyorum. Fermuarın dönüş tarafını iki zincir bırakıyorum. Döndüm. Bu tarafını da ölçüyorum. Ama ölçmektense bu tarafa ölçtüğümün sayısını almak daha doğru olacaktır. Şimdi şuradan alıyorum. O iki ilmeği de tam bu tuttuğum yer kadar sayıda ilmek daha öreceğim. Şimdi birleştirme noktası için bir zincir ilave ediyorum. Çünkü üst üste kapatacağım için iki ilmeğe bir ilmek yapmış gibi oluyorum şu şekilde. Burada kilitledikten sonra hemen aynı noktaya ilk sık iğnemi yapıyorum. Aynı yerlerden girip ilk sık iğnemi yaptım. Ondan sonra tüm zincirlere, yani tüm ilmeklere birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Tüm çevreyi dolaşacağım. Evet, tamamını ördüm. Geliyorum ilk ilmekten alıp kaydırarak kapattım. Bir zincirle çıktım. Şu ipimi de içinde yürüteceğim şöyle. Şimdi bu aşamadayken ölçmek istiyorum. Esnemiş mi, çoğalmış mı diye. Şu şekilde tutuyorum.
Evet. Büyüklüğü iyi. Evet, bu bir sırayı ördükten sonra fermuarımı örgüyle birleştireceğim. Daha sonra örmeye devam edeceğim. Şimdi buradan sonra artık dilediğiniz modeli yapabilirsiniz. İster hepsini sık iğne yapın, ister model kurun. Ben şimdi değişik bir model yapacağım. Ajurlu gibi. Dilerseniz de onu yaparsınız. Burada amaç fermuarın üzerine başlamak. Şu baş tarafa 2 ilmek vermiştim. Tam fermuarın başından tutuyorum. Dişlerine iyice yakın bir yerden iğneleyeceğim. Şu şekilde. Devamını da iğneliyorum. Önce bu tarafı yapalım. Karşı taraf gibi esneyen tarafı buraya yediririz. Şöyle çekiyorum. Diğer taraf gibi. İyice yaklaştırdım ve iğneliyorum. Şimdi tam şu ortadan çekiyorum önce. Bakın yerleştirdim. Eşit uzaklıkta olacaklar. Devamını da iğneledim. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi tamamını iğnelemiş oldum. Şimdi buradan itibaren önce bir dikiyoruz. Makine dikişi, ister kendi ipiyle ister ince dikiş ipiyle dikebilirsiniz. Önce burayı sabitleyelim. Evet, iğnemi hazırladım. Hemen şu yan taraftan çıkıyorum önce. Sık iğnelerin yuvasından. Hemen yanındaki yuvadan girdim. Bir sonrakinden çıkıyorum. Makine dikişi de dediğimiz bir dikiş. Bir geriden girdim. Bir ileriden çıkıyorum. Şu şekilde.
Böyle devam ederek bir geriden girip bir ileriden çıkarak çevreyi dolaşıp dikişimi tamamlıyorum önce. Evet, dikişimi tamamladım gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi ben bir sıra daha sık iğne öreceğim. Siz de dilediğiniz modeli yapabilirsiniz. Evet, sıramı tamamladıktan sonra sıkıştırma ilmeğimle birlikte şöyle 3 tane zincir ördüm. Hemen üzerine aldım. Bir sonrakine bir trabzan daha yapacağım. Bu ilk trabzanım sayılıyor. Bilmeyenler için hatırlatmak istiyorum. Şimdi böyle zincirle yukarı çıktığımız zaman hemen bu dibine batmıyoruz. Sık iğne yaparken batıyoruz. Ama trabzan yaparken batmıyoruz. Çünkü bu trabzan bu yuvaya ait aslında. Her defasında buraya tekrar tekrar batarsak ilmek sayımızı çoğaltmış oluruz. Onun için burayı atlayıp yanındakine batıyorum. Üzerine aldım. Hemen bu zincir çektiğimiz bölümün bir gerisindeki ilmeğe dönüyorum. Ona girdim. İlmeği uzatıp burada örüyorum. Üzerine aldım. Bir tane atlayacağım. Bu yine yanıltmasın. Şu boş ilmekmiş gibi. Bu örülmüş ilmek. Gördüğünüz gibi bakın üzerinde ilmek var. Bir sonrakini boş atlıyorum. Sonrakine bir trabzan yapıyorum. Yanındakine de bir tane. Üzerine aldım. Geri dönüp atlamış olduğum ilmeğe tekrar girip ilmek alıyorum. Aralarda zincir yok. Üzerine aldım. Bir atladım. Diğerine trabzan yaptım. Yanına ikincisini üzerine aldım. Üçüncüyü atladığımız ilmeğe giriyorum geriye dönüp.
Bu şekilde devam edecek. Sıramı tamamlayıp devam ediyorum. Evet, sıramı tamamlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu model genelde 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Normal düz olarak başlarsak o sayıda, ona uygun sayıda başlıyoruz. 3, 3, 3 diye. Ama şimdi böyle herhangi bir modelin üzerine yaptığımız zaman denk gelir gelmez. Onun için ilave edeceğiz. Bakın burada benim 2 ilmeğim kaldı. 3 tane olması lazımdı. Onun için yine o teki atlıyorum. Yanındakine 2 defa batacağım aynı yuvaya. Tamamlamış olacağım modelimi. Şimdi geri dönüp tekrar üçüncüyü örüyorum. Evet, tamamlamış oldum. Şimdi baş tarafla birleştireceğim. Burada da yanılmayalım. Hemen ilk gördüğümüz ilmeğe değil, bu tepelerde 3 tane olacak hepsinin, modellerin. Sayı değiştirmemek için bakın 1, 2, 3 bu zincirin tepesine batıp kaydırdım. Bir zincir çektim hemen. Aynı yere ilk sık iğnemi yapıyorum. İkincisini de aldım. Bu sayılar değişirse model de bozulur. Örgümüz de genişler, daralır. Hepsini tek tek batarak bir sıra sık iğne yapıyorum. Evet, sık iğne sıramı bitirdim. Hemen bu ilk ilmekten girip kaydırarak kapatıyorum. Şimdi yine model sırası. Modelde bir üstteki model bu ikisinin arasındaki boşluğa denk gelecek. Kaydırmalı oluyor. Ama zaten o otomatikman kendisi oluşuyor. Ama ilk baştaki ilmeği doğru alırsak örnek kendini tamamlıyor zaten. Şimdi bakın 1, 2, 3 zincir çekip yükseldim. Üzerine aldım. Bu dibe batmıyorduk. Yanındakine batıyorum. 2 trabzanım oldu. Üçüncüsü için bir geri dönüyorum.
Üzerine aldım, bir atladım. Bakın burada şunu belirleyebilirsiniz. Bir üstteki model şu boşluğun üzerindeki yuvadan başlıyor ilk trabzanı modelin. Bu şekilde belirleyebilirsiniz. Kayma olursa da fark edersiniz. İkincisini de ördüm. Üçüncüsü için geri dönüyorum. Üzerine aldım. Bir atladım. Bakın tam boşluğun üzerindeki yuvadan başlıyorum. Bu denk gelmiyorsa bir yanlışlık var demektir. Ona göre baştan müdahale edilebilir. Evet, bu şekilde bir sıra model, bir sıra sık iğne olarak dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. En sonda iki sıra normal sık iğne veya 3 sıra örüp iki tarafı birleştirip kapatacağız. Evet arkadaşlar, ben 3 tane model yaptım bakın. Gördüğünüz gibi kaydırmalı hale geliyor kendiliğinden. En son 2 sıra sık iğne yaptım. Sırayı kapatıp birleştiriyorum önce. Bir zinciri çektim. Sonra örgümü düzeltip iki tarafı bir yaparak örüp kapatacağım. Dikerek de yapabilirsiniz. Fakat daha önce fermuar içte kaldığı için şimdi fermuarı açıyoruz. Yoksa açamayız. Daha sonra burayı birleştirip çevireceğiz örgümüzü. Şöyle düzeltiyorum. Bir bu taraftan giriyorum. Bir karşı taraftan burada örüyorum. Bir bu taraftan, bir karşıdan alıp örüyorum. Evet, kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi buradan örgümü geri çevireceğim.
Benimki küçük bir parça olduğu için biraz zorlanır gibi oluyor ama büyük çantalarda daha rahat olacaktır. Şu şekilde köşemi de düzelttim. Evet, gördüğünüz gibi bakın gayet düzgün ve kolay bir şekilde yapmış olduk. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.